Yine bildiğiniz gibi hocam bir başka Peygamber Efendimizin hadisinde kıyamet alametleri ile ilgili tozlu dumanlı büyük bir fitneden bahsediyor Peygamber Efendimiz.
Evet inşallah.
Bu hadisteki bu açıklamayı hem o biraz önce okuduğumuz hadisteki tozlu dumanlı bir fitne olarak da görebiliriz. Çünkü çok büyük bir hadiseydi. Hem de Allah-u Alem bu 2001 11 Eylül saldırıları olarak da düşünebiliriz inşallah.
2000, evet 11 Eylül saldırıları 2001'deki.
Bununla ilgili hadisi sizden dinleyelim hocam.
Tabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Tozlu dumanlı, karanlık bir fitne görünecek. Bunu diğerleri takip edecek. Biliyorsunuz 11 Eylül 2001 saldırısında yani saldırıların da nasıl gerçekleştiği çok muamma olan bir konuydu o. Onu sevgili hocamız çok detaylı olarak anlattı.
Evet.
Yani onun böyle çok farklı bir yapısını inşallah, onu da başka bir programda inşallah anlatırız.
İnşallah.
Binanın çökmesiyle beraber ortaya inanılmaz derecede çok büyük bir toz bulutu çıktı. Hatta sokakların arasındaki resimlerden, işte o günkü manşetlerden görüyoruz. İnsanların yüzleri, gözleri, bütün şeyleri toz içerisinde kalmıştı.
Görünmez haldeydiler, evet inşallah.
Görünmez haldelerdi. Buradan da gene Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zamana yönelik hadislerinden bir tanesinin çıkmış olması bizi tabii gene heyecanlandırmış oldu inşallah.
İnşallah hocam.